Of. <laughs> Yemin ederim bu oyun insanın anasını ağlatır. üç iki iki bir. Uf, geldi ya, yemin ederim zor heyecanlandım ya. Beni bekletme. Tamam ablam, yürü git ya. Of, son anda kurtulduk ya. Yoksa var ya, o da yumruğu çakacaktı bize. Boss, senin anahtarın bende. Al, pense ver paramı. Tamam, eyvallah, güle güle. Şimdi burada asıl önemli olan şey enerji. Hadi bakalım, hadi koçum, hadi aslanım, hadi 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 hadi. Aslansın sen, kaplansın sen, canım aslan. Gücü yok ki bunun. Evet. Artı iki daha güç verecek de. Hadi. Lan gücü yetmiyor ki. Çok zorlandı ama. Altı üstü gücümü de bitirdim. Gideyim, orada yemek vardı. Onu yiyeyim de geleyim bari. Şurada yemeğim vardı benim ya. Şunu yiyeyim de. Gideyim bir iki tane biriyle iddiaya gireyim. Şuradan bir şansımız güler mi? Tekrar bir tane denemek istiyorum. Hay, bahis. iki dolarlık giriyorum lan. altı yüz. Hadi lan. Puh. Aa, tebrikler, ödül kazandı. Slot makinesi verdi lan. <laughs> altmış dolar verdi. <laughs> Dur dur. Güzel lan var ya. Ceza hapishanede kaçacağım bak. Kiraz kiraz kiraz. Neyse arkadaşlar, siz sakın kumar oynamayın. Hele ki hapishanede her zaman hilelidir. Boss, var mı bana işin düşüyor mu? Sana on beş dolar ödeyeceğim. Dürbün. Oo boss, sen de buradan kaçmaya çalışıyorsun değil mi? Tipine tükürdüğüm. O boynundaki ne lan? Tamam, sana dürbünü bulacağım. Şu kapıları hiç denediniz mi? Çalışıyor mu? Açılmıyor mu? Hmm. Moruk ne haber? Oğlum şu ne lan? Bilek güreşi değil de kartı çevirmiyor. Ya kartı olsun ya. Tamam lan, bahis olsun. Hadi bakalım. Gözümü kapatıyorum. Bulabilecek miyim bakalım. Burada. <laughs> Hayır oğlum, bugün benim şanslı günüm. Cezaevinden kurtulmanın vakti geldi agalar. Çıkış güzel. Vakit geçiyor mu? on dört yirmi bir. Aa, vakit de doldu. Burada saniyeler dakika niyetinden geçiyor. Burası ben, burası erik, burası da kiraz. Şaka şaka. Erik, kiraz. Şu eşyalarımı bırakayım da biraz alışveriş yapayım. Boru şeyi bulmuşum lan. Hmm. Gel kapıyı kapat gel. Şunları sana vereceğim. Tamam lan, git git gel, geri gel. Enerjim yok, enerjim.
Şunları al, büyük nenene ver. Büyük nenen. Tamam. Güle güle. En azından iki yüze yaklaştık. Lan gel kapıyı kapatsana. Ha, enerji alacaktık. Dur. Şaşırdık. Bu ekmeği değiştirmiş. Güzel. Ekmek de değişmiş ama ben sizden alabileceğim bir şey var mı? Kanka sen kaç para? dört yüz diyordun. Ah, çok panik yaptırıyor bunları ya. İkiye kapıyı kapat. Başlayalım biz kuyumuza gidelim. Ondan yani eksi ona kadar kazdık sayılır. Oradan da bir tarafa kazacağız. Tamam git sen, ben başlayayım şurada. Yatak açıl. Geliyorum. Orada bir tahta var gördüğünüz gibi. Kuzey. Doğu, güney, kuzey. Ulan kuzey. <laughs> Bu oyunda doğu, kuzey hangisi? Onu nasıl bileceğiz? Hı, girdik. Şu an eksi dokuzdayız. ona az kaldı. Değil mi? Geriye doğru kazacağız o zaman. Tamam. Allah para bulduk. Ulan bugün şanslı günümdeyim lan. yetmiş yedi dolarım var. Hmm, Zippo çakmak. Vallahi doğru yerden kazman gerek. Tamam. Şu şeyi de alayım da. Doğru yer. Her yöne kazacağız. Hangi yöne giderse artık. Tamam. elli bir saniye var. kırk beş saniye. Ayakkabı var. Tıkandık burada da dur. Şurayı açmamız lazım. otuz dokuz. Pense. Dürbün bulamadık. Çık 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 çık. Tamam, demek ki oradan kazmamızı istemiyor. Anlaşıldı. Şu toprağı, önemli olan toprak. Abi hata yapmamak lazım. Gerekirse para kullanacağız. Oh, kap korktum biraz ya. Tamam. Kanka sen biraz geç geldin bugün. Denetim zamanı.
Tamam. iki yüz yirmi. Şuradan ben bir enerji alayım. Ver kanka. Sendeki beş yüz kürek. O beş yüz kürekle ben bir şey yapamam. Dur. Gel Gardo. Gardo gel bakalım. Birazdan dumbbell'ı alacağız. Dumbbell'da gücümüzü arttıracağız. Tamam. Koş bir dahakine. Tamam kanka, sıkıntı yok ya. Şuraya eşmemiz lazım. Gel. Lan girsene şuraya. İşte girmiyor, girmiyor, girmişse. Şu tarafa kas. Hı. Eksi dokuzdayız. Pense var orada. Doğru yerden kaz. Doğru yer nere? Şu taraf o zaman. Aa, vallahi derine girdik. Dürbün bulamadık. Dürbün bulsaydık iyiydi. Baya ben küçüldüm, bunu fark ettim. Aa, güzel bir şey bulduk. Tamam, şu an eksi ona az kaldı. Eksi ona bir metre kaldı. O ne lan? O ne ki? Şu süre şu yöne kazarsak ne olur? Çünkü orada bir şeyler görünüyor. Evet. otuzda yukarı gideceğiz. otuz şey oluyor ama. Şöyle kas. Çapraz. Vallahi şurada bir şey var ya. Tam şu üstte. Oğlum ayakkabı botu kafamın üstüne çıktı ha. Aha, tünel buldum. Aha. Oh be. Süre yok. Lazer var. Saklambaç eğitimi. Bu mini oyun nasıl oynanır? Hareket ederken polisin görüş hattından kaçın. Çıkış yolun kalmadığını... Şuradan. Evet. E şimdi iki yol var.
O buradan geldiğinde, şuradan geldiğinde ben diğer taraftan gideceğim.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş.
Geliyor peşimde. Oğlum yeter la. beşe beşinci seviye. Sandıktan hiçbir şey almadım ama. Adam burada. Son seviye. Şimdi şuraya bir göz ucuyla bakalım. Abi ben buradan kurtulmak istiyorum. Sorun o. Oo, sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım da.
Sıkıştıysan tuvaletini yap, zaten boku çıktı oyunun.
Buraya geliyor. Gelsin bakalım. Tam buraya gelsin. Onun arkasından ona sap şey vuracağım böyle tokadı. Galiba ne yapacağım ben artık? Lan tam gelince mi çıkıyorsun? Dur. Gelecek mi? Bakalım. Gelecek. Tam geliyor. Bu tarafa gittiğinde ben çıkacağım. Gel, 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 gel. Çık. Çıktım. Galiba iyi bir şey yaptım.
Tabii efendim.
Çık, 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 çık. Lan yeter artık ya. Bu mini oyun nasıl oynanır? Kameranın kırmızı algılama bölgelerinden kaçının. Hazine sandığını bul ve ulaş, sandığı aç ve ödülünü al. Lan ödül almak istemiyorum ya. Ne, kamerayı devre dışı bırakmak için düğmeye bas. Tamam. Tamam. Oğlum yeter, bu oyun bitsin artık. Ha, şimdi buradan çıkarız. Okey. Tamam. Artık bitsin oyun. La oyun bitsin artık. <laughs> Bu çıldıracağım yoksa. Kaçıncı level kaldı? Uyan.
Oyunlar bitmiyor. A a a a a a a a.
Hmm. Geldi. Geçtik.
Vay anasını, ayına mı geldim? Vay anasını, ayına mı geldim? Efendim işitmedim.
Şimdi geçtim. Geçtim. Yeter daha. Kurtarın beni. Yeter. Bitti mi artık? Ay anasını satayım. Bu nasıl bir oyun lan? <laughs> Oyuna geldik yemin ederim. Bu oyun... Tamam. Anladık anladık. Boruları bir tarafımıza şey yapacağız. Tamam. Bir. Hay anasını, ben bunu nasıl şey yapayım? Tamam. Üçü de yap. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir oyun? Hapishanede kalmak daha mantıklı. Vay arkadaş ya. Hmm. Hı. Lan yeter ya. Nasıl bir cezaeviymiş bu?
Doğru insanlarla konuştum. Kamyonla hafif bir helikopter taşımayı başardık. O komşu adadaki terk edilmiş rafineride seni bekliyor. Oraya ulaşırsan neredeyse özgürsün. Lan ulaşamadık ki. Şu depoya gideyim ben ya. Hiçbir şey olmuyor. Git ya.
Ya yeter kazmak istemiyorum ya. Oğlum benim var ya insanı. Hay senin borun bassın ama. Var ya ağzım bozuldu ya. Hızlı hızlı yapacağım tamam mı? Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam bir. Hadi iki de. Şöyle olur büyük ihtimal. Şu şuraya geçse. Şu da şöyle gelse. Tamam. Şunu da al. Şunu da al. Şu arkadaki. Hı. İki. Daha birçok boru var.
Sabır testi mi? Ne? Zeka testi mi? Ne ne? Burada insan zekası gelse psikolojisi bozulur bu oyunda. Of, umarım bitmiştir. Sanki bitmeyecek gibi geliyor içimden. Ya maksimum seviyeye ulaşıldı. Ya maksimum seviyeye ulaşıldı. Of. <laughs> Yemin ederim bu oyun insanın anasını ağlatır ya. Sizin Allah belanızı vermiyor. Ya maksimum seviyeye ulaşıldı mı?
Burayı ben oynamıştım ilk yerde. Hatırlıyorum. Yine mi aynı muhabbet? Hatırlıyorum ben burayı. Ya bir şöyle geçeceğiz. Tamam. Maksimum seviyeye ulaşıldıysa maksimum seviyeye ulaşıldı. Oğlum çıkış nerede? Çıkış. Çıkış nerede? Maksimum seviyeye ulaşıldı. Yeniden baştan başladı. Yeniden baştan başladı. Arkadaşlar bu oyun berbat bir oyun. Hayatımda oynadığım en kötü oyun. Gerçek söyleyeyim. Hayatımda, hayatımdaki en kötü oyun bu. Tamam mı? Gazdık. Her şeyi yaptık.
Oyon bitmir, devam etm.
Yani özgürlük diye bir şey yok.
Ye need bet midi.
Kurtuluş yok. Dalga geçiyorlar benimle. Şey yok. Bu da berbat bir oyun olarak kalsın böyle. Kendinize iyi bakın. O kadar oynadım. Bir beğeni eksik etmeyin. Görüşürüz.